Evet, o artık Batman'ın değil Türkiye'nin de tanıdığı siyasetçilerden biri Mehmet Emin Ekmen. Deva Partisi Mersin Milletvekili olarak mecliste yer alırken aynı zamanda partinin genel başkan yardımcılığı görevini de yürütüyor. Kendisiyle yirmi iki yıllık siyasi hayatını konuşacağız ve biraz Batman'ı ve biraz Mersin'i ve biraz Türkiye'yi konuşacağız. Türkan'la Kadraj başlıyor.
Ee,
Çok yoğun bir programımız var.
estağfurullah. Evet, Batman'a gelince öyle oluyor. Ee, neredeyse her dakikayı değerlendirmek istiyoruz. E, taziyeler, cenazeler, hastalar, iş yeri açılışları, bir takım e, sembolik ziyaretler deyince nefes nefese geçiyor desem yeridir. Ama bu güzel ortamda sizinle geçireceğimiz e, yayın süresi de bizim için aynı zamanda güzel bir dinlenme olur.
Evet, siyasi hayatına geçmeden önce biraz aile hayatından konuşmak istiyorum. Nasıl bir ailede büyüdünüz?
Biz on kardeşiz. E, rahmetli babam iki yıl önce kaybettik. Türkiye Petrollerinden işçi emeklisiydi. E, daha sonra da toptancıda üzerine.
Siyaset hayatına aktif rol almasından kaynaklı mı siyasete bir ilginiz olmuş?
E, tabii etkisi oldu. Yani babam e, hem kendisi Refah Partisi'ne giderdi hem bizi e, o zaman gençlik e, yapılanması olan Milli Gençlik Vakfı'na gönderirdi. Hem Milli Gazete'ye aboneydi, e, onu okurduk. Başka gazeteler de alırdık ama Milli Gazete'yi düzenli alırdı. Keza ailede rahmetli dayımız ve benzeri e, yine kendi dayılarım, babamın dayısı ve kendi dayılarım da siyasi konularla, gündemle oldukça yakından ilgiliydiler. E, mutlaka onların etkisi olmuştur.
Peki sizin siyasete atılma süreciniz nasıl gelişti? İlk nerede ve nasıl başladı?
Resmen ilk bulunuşumuz iki bin dört AK Parti Merkez İlçe Başkanlığı ile oldu. Sonra iki bin altı asker dönüşü AK Parti Batman İl Başkanlığı, iki bin yedi Milletvekilliği, AK Parti Genel Merkezi'nde Tanıtım, Medya, Disiplin e, Kurulu, Teşkilat Başkan Yardımcılığı gibi değişik görevler, yirmi üçüncü dönem milletvekilliği ve daha sonra iki bin on beş yedi Haziran seçimlerinde adaylıktan da istifa edince böyle bir boşluk ve mesafe oluşmuştu. üç dört yıl kendimizle, ailemizle zaman geçirdikten sonra iki bin on dokuz ve yirmide de Deva Partisi'nin kuruluşuyla tekrar dönmüş olduk.
Deva Partisi'ne geleceğim ama iki bin on beş yılında ise adaylıktan istifa etme süreciniz çok konuşuldu. İkinci sıra adaylığını neden istemediniz?
Yani önceki bütün seçimlerde sonuçlar iki iki idi. Bir önceki seçime göre de birkaç puan dengeyle yine iki ikilik bir sonuca işaret ediyordu. Ama bu sonra Cumhur İttifakı olarak ortaya çıkan çözüm süreci bozulduktan sonra Sayın Erdoğan'ın bir öfkeyle devletçi ve milliyetçi bir siyasete doğru çekilişinin ilk emarelerini ben o dönem listelerde gördüm. Ayrıca Batman listesiyle ilgili de bir takım tepkilerim vardı. Bir listede ismini gösterip çalışmamak ama bir tavır göstermek bana ahlaki gelmedi. Eğer bu listeyle çalışmak benim içime sinmiyorsa işte bir iktidar partisi yarın öbür gün başka yerlerde başka siyasi fırsatlar önümüze çıkabilir, burada duralım diye düşünmek yerine doğrudan Yüksek Seçim Kurulu'na dilekçeyi vermek suretiyle adaylıktan istifa ettim. Tabii partiden istifa etmemiştik. Sonra nadiren de olsa bazı parti programlarına katıldık ama partiden uzaklaşmada iki bin on dokuzda istifayla neticelendi. Yani siyaset önemli bir şey. Hem kişisel kariyer düşünenler için önemli, hem memlekete, millete, garip gurebaya hizmet etmek için önemli ama her hal ve şartta her şeye rağmen yapılacak bir iş gibi görülmemeli. Yani eğer sizin temel duruşunuzla, ilkelerinizle veya kendi kişisel hikayenizdeki bazı kıvrımlarda problem yaşıyorsa insan kenara da çekilebilir. Hani AK Parti'den çok kuvvetli ve güçlü bir iktidardan uzaklaşmak benim manen rahatlattı belki. Çünkü birçok yanlışı savunmak zorunda kalmıyorsunuz. Hatta anneannem vefat etti. iki bin yirmi bir yılıydı. Şeyh Kutbettin Hamidi büyüğümüz taziyeye gelince dedi ki Emin yüzün gözün açılmış. Hayırdır böyle seni iyi gördüm. Ben dedim ki şeyhim bir değişiklik yok. Fakat AK Parti'deyken aklımıza gelen on cümlenin dokuzunu yutuyorduk. Şimdi sekizini konuşuyoruz. Onda on değil, yine iki tanesi bir yerde duruyor ama sekizini konuşuyoruz. Bu doğru bildiğini, inandığını söylemek, bunu güçlü bir şekilde savunmak, bunun mücadelesini vermek sana iyi gelen bir şey. Sorumluluk hissi hem topluma karşı hem yaratıcıya karşı iyi gelen bir şey. Bazen bir insanın bir problemi oluyor. İktidar partisi siyasetçisi olsanız çözebilirsiniz. Muhalif olunca çözemiyorsunuz. Yani o noktalarda üzüldüğüm oluyor ama fayda zarar veyahut da doğru yanlış açısından baktığımızda bence iki bin on beşten bugüne kadar ülkenin geldiği nokta hiçbir zaman bana keşke istifa etmeseydim cümlesini hissettirmedi, düşündürtmedi, söyletmedi yani.
Peki AK Parti ile kırılma noktanız nerede başlamıştı aslında? Yani o adaylıktan çok daha önce mi bunu düşünüyordunuz?
Yani şöyle, insan bir işin içindeyken çok sert yargılamıyor. Hatta tolere ediyor. Deyim yerindeyse bir fetva buluyor. Rasyonalize ediyor. Bu böyle olurdu diyor. Diyelim bugünkü medya düzeninin izleri aslında o zaman atılmıştı ama işte iki bin iki ile on iki arasındaki merkez medyanın AK Parti'ye yüksek saldırısı nedeniyle AK Parti'nin işte T V yirmi dördü kurması, Star gazetesini T M S F'den satın alması bize yadırgatıcı gelmiyor. Ama Sabah'ı da aldı, hadi onu da anladık ama Doğan Medya'yı almasını çok yadırgamıştım mesela.
Bu kadar ülkenin sorunu var. Kamu Bankası bir nokta iki milyar dolar Doğan Medya'yı AK Parti'nin emrine vermek için kredi açtı. Hala o kredinin ödenmediği ya da bir takım imar hileleriyle işte ucuz bir yerin alınıp oraya yüksek imar verilerek Ziraat Bankası'na takasa verildiği iddia ediliyor. Bu yönde çokça haber var. Yine bu ihale düzeni, yani işlerin davetiyeyle verilmesi şimdiki kadar yoğun değildi. Nadiren oluyordu, yadırgıyorduk ama bütün fotoğrafa baktığımızda bir sürü iyi iş var. Bunu da kapalı toplantıda söylüyorduk. Kamuya açık alanda söylemiyorduk. Ama bizim bölgemiz açısından çözüm süreci bitti. Daha doğrusu bitmedi. Herkes onu buzdolabında biliyor. Çünkü hem Sayın Erdoğan hem de Kandil hem bu iş dondurucuda gibi ifadelerle geçiştirdi. yedi Haziran iki bin on beş seçimlerine giderken Sayın Erdoğan daha düne kadar Türkiye'nin en önemli sorununu çözmeyi hedeflediği H D P kadrolarını çok sert bir dille terörize etti. Yani böyle sert bir savruluş olmaz. Yani daha dün adamla Kürt meselesini çözüp teröre nasıl son veririm diye konuşuyorsun. O iş olmuyor. Ertesi gün sen teröristsin diye çıkıp onun aleyhine bir kampanya yürütüyorsun. O kampanyanın dozu kaçtı. İşte Sayın Erdoğan meydanlarda Kur'an-ı Kerim gösterir hale geldi. Kur'an-ı Kerim'in Kürtçe mealini filan. Bunlar tabii hep istifa sürecinin içerisinde, yani bir gün önce bir gün sonraki işler gibi. Ama AK Parti açısından iki bin yedi Haziran iki bin on beş listelerini Doğu ve Güneydoğu'da baktığımızda şu çok netti. Kürtlüğünü, demokratlığını ve dindarlığını bir arada ifade etmekten çekinmeyen bütün arkadaşlar tasfiye edilmişti. Hatta o dönem bir genel başkan yardımcısı beni aradı, ismini vermeyeyim, iki kişi aradı. Ben telefonumu üç gün kapatmıştım. Yani süre doluncaya kadar kapattım. Üçüncü gün açtım. İki kişi aradı. Biri dedi ki ya dedi zaten dedi bunlar baraja takılacak. Değil iki, dört bile seçilir dedi. Ben dedim ki çok özür dilerim ama ben o kadar şerefsiz birisi miyim yani? Ben seçime girerim. Sonuçları neyse mücadelemi verir, sonuçlarına katlanırım. Ama ben bunlar zaten baraja takılacak diye bu H D P'lere oy veren seçmenin oyuyla milletvekilliği nasıl yapayım derim. Bu sana ahlaki vicdani geliyor mu dedim. Ama dedi bu düzeni sen kurmadın. Dedim bu düzeni ben kurmadım da bu anlayışla girersem tutarsızlık olur. Ha, girdiniz seçime, bir yarış var. Son gün işte il barajı oluşuyor. Ülke barajı oluşuyor. Onlar ayrı. Ama siz zaten bu takılacak, ben de buradan milletvekili olayım derseniz bence dürüstlük, vicdanilik, ahlakilik gibi kavramların hiçbiriyle tarif edilmez. Diğer genel başkan yardımcılarla şöyle bir diyalog yaşadım. Ya işte şöyleyken böyle dedim ki bak abi sizin bizi kapının önüne koymaya vicdanınız el vermiyor. Çünkü bu partide emeğimiz var. Partinin kuruluşunu değil, kuruluşundan öncesi yenilikçi kongreden bu yana bir çizginin tarafı olmuşuz.
Evet.
Ama derim aklınızla bizi iyi bir yere yazmaya müsaade etmiyor. Çünkü şöyle bakıyorlar. Yani başta Kürt meselesi olmak üzere, demokrasi meseleleri olmak üzere birçok konuda Genel merkezin ve genel başkanın sınırlarını zorlayan şeyler ifade edebiliyor. Tamam, bu bizim mahallenin çocuğu, atamayız ama liste başı da yapamayız. E ben dedim biz ayrılıyoruz, sizin kafanıza uygun arkadaşlarla burayı doldurun dedim. Yani AK Parti'deki kırılmalara işaret eden bazı anekdotlar bunlar olabilir.
Evet. Çok güçlü bir iktidarda AK Parti'de yer alırken e, sıfırdan kurulan bir partiye geçmek sizi korkutmadı mı? Bunu düşünürken ve planlarken, yaparken bir kaybederim korkusu, tecrübeli bir siyasetçi için bu çok zor bir süreç olması gerekiyor.
Yani ilkeler ve doğrular için mücadele etmek önemli. Ben e, parti kurulmadan altı ay önce Ali Bey'le ilk defa Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'la bu konuyu konuşurken şöyle bir şey demiştim. Bence Türkiye'de siyaset bir alt üst oluşun eşiğinde. Böyle bir alt üst oluş sizin genel başkanlığınızda kurulacak bir partiye ciddi fırsatlar getirebilir. Ama hiçbir şey olmasa bile biz yarın çocuklarımızın yüzüne bakarken, Türkiye bu zor dönemden geçerken nerede durduk, itiraz ettik mi, konuştuk mu, bir direnç gösterdik mi sorularının cevabını vermiş olacağız. Yani direnç göstereceğiz, karşı çıkacağız, itiraz edeceğiz ve bu sürecin eski bir AK Partili olarak gelişiminde bir kusurumuz varsa bu kusurumuzu ve günahımızı da siyaseten itiraz ederek izale etmeye çalışacağız demiştim. Dolayısıyla yani iktidar olur muyuz, kaybeder miyiz? Çok o konularda açıkçası bir gerilim yaşadığımı düşünmüyorum. Bediüzzaman'ın bir sözü var, yani her dediğin doğru olsun ama her doğruyu her yerde söyleme. Evet, doğrulara dikkat ediyoruz, temel ilkelere dikkat ediyoruz ama bizi izleyen izleyicinin anlayabileceği, kavrayabileceği, dinleyebileceği bir dil tutturmaya gayret ediyorum. O açıdan yuttuğum cümleler ve düşünceler var ama Ali Bey'in birçok tartışmada söylediği şu olmuştur. Bu söyleyeceğimiz söze birileri kızabilir ama temel siyasi ahlaki ilkeler ve insani duruş, parti programı açısından bu doğru mu? Doğru. O zaman bunun çekeceği tepkiyi de göze alacağız demişti. Neticede Deva Partisi evet bu alanı gerçekten fazlasıyla sadece bana değil bütün arkadaşlarımıza açıyor.
Yeni siyasi süreçte Deva Partisi'nin yıldızının daha fazla parlayacağına inanıyor musunuz ve düşünüyor musunuz?
Bizim çıkışımız çok sıkışık bir Türkiye iklimine geldi. Pandemi oldu. Ardından altılı masa serüveni Deva'nın muhalefet pozisyonunda konumlanırken bir şekilde AK Parti'ye oy vermiş ya da veren insanlarla temasını zorlaştırdı. E, muhalif bir insan da zaten partiyle bağı genelde yüksek olur. Zaten adam düzene muhalif. Sizin gidişattan müşteki olanları ikna etmeniz gerekir. Eğer biz on dört Mayıs seçimini kazanmış olsak, Kemal Bey Cumhurbaşkanı olsaydı O seçmenin yöneleceği önemli bir adres olabilirdik. Olmayınca da yerel seçimlerde herkes kendi şehrinde kazanacak iki adaydan birine oy verdi. Eğer C H P'li başkanın kaybetmesini istiyorsa kazanacak aday hangi partiye yakın ona verdi. Mesela ilginçtir, AK Partili adayla yarışan Şanlıurfa'da Yeniden Refah, Ordu'da İyi Parti, Nevşehir'de İyi Parti, Balıkesir'de C H P öne çıktı. Çünkü AK Parti'den bunlar alabilir gibi bir his vardı. Öyle olunca Deva Partisi yine beklediği ve umduğu oyu alamadı. Ama bugün ülkeyi yönetmeye hazırlık açısından eylem planlarımız ve düzenli süreç takiplerimiz, Genel Başkanımızın ekonomideki sahip olduğu kredibilite, Mehmet Bey'in büyük çabasına rağmen iki yıla yakın bir süredir hala yolsuzluk, israf ve gösteriş düzeni devam ettiği için ekonomik iyileşmelerin olmaması, enflasyonun düşmemesi, faizin düşmemesi Ali Babacan'a ve Deva kadrolarına olan ihtiyacı seçmene hatırlatıyor, hissettiriyor. E bir kimlik ve ideoloji partisi değiliz. Kimseye dünyada devrim şehitliği, ahirette cennet vaat etmiyoruz. Rant partisi değiliz, yönetimimiz bir rant alanı yok. Doğruları, ilkeleri söylüyoruz. Sonuçta seçmenin de takdirine rıza göstereceğiz. Ama bugün itibariyle iç ve dış politikada, özellikle ekonomide, hukuk devletinden gerilemede Deva Partisi'nin politika üretme, neticelendirme kabiliyeti çok güçlü olarak duruyor. Hatta Twitter'da malum bu Grok diye bir yapay zeka var. Sormuşlar isim vererek kime oy verirdin? Ali Babacan'a oy verirdim demiş ve bunu hukuk devleti, çoğulculuk, demokratlık ve ekonomik alandaki, iktisat alandaki birikim üzerinden açıklamış. Bunu birçok kişi kabul ediyor. Seçime doğru şöyle düşünecek. Benim Deva Partisi'ne vereceğim oy zayi olur mu? Bunun zayi olmayacağını düşünürse oy verir. E, yok zayi olur derse o zaman güçlü olanlardan birine yönelir. Biz mecliste çalışıyoruz, teşkilatlarımızda çalışıyoruz, sahada çalışıyoruz. Az sayıda milletvekiliyle büyük bir performans sergiliyoruz. Bütün bunlara bakınca ileriye doğru Deva Partisi'nin seçmenin bir tercihine dönüşme potansiyeline inanıyoruz.
Her ne kadar Deva Partisi Genel Başkan Yardımcılığı yapıyor olsanız ve Mersin Milletvekili olarak mecliste yer alıyorsanız bile memleketiniz Batman'a ve Güneydoğu'nun bütün illerine hemen hemen çok özel bir ilgi ve alaka gösteriyorsunuz. Sorunlarla çok yakından ilgileniyorsunuz ve bütün sorunları meclise taşımak için büyük çaba sarf ediyorsunuz. Bu size büyük bir yoğunluk ve büyük bir yük mu?
Evet. Şimdi Mersin'e dışarıdan gidince benim kampanyaya gelmeyeceğim düşünülmüş ama ben orada elli gün kampanyaya katıldım. Sonra işte gelir mi gider mi? Bazen haftada üç kez gidiyorum ama ortalamam on beş günde bir. on beş günde bir mutlaka gidiyorum, birkaç gün kalıyorum, ziyaretler yapıyorum, davetlere icabet ediyorum. Mecliste yaptığım her konuşmanın en az yarısını Mersin'le ilgili yapmaya çalışıyorum. Bazen espri yapıyorlar çok Mersinli oldun diye. Ben de diyorum ki devlet Mersinlerin payına düşen vergiden maaş bize ödüyor. <laughs> Mersinlerin hakkını korumam lazım.
E buraya gelince doğduğumuz topraklar, içinde bulunduğumuz, ait olduğumuz bir dünya. Düzenli olarak da ortalama ayda bir Batman, Diyarbakır, Siirt, Mardin, Şırnak gibi illeri ziyaret ediyorum. Oraların sivil toplum örgütüyle görüşüyorum. Partimizin orayla ilgili tespit ettiği sorunlara bakıyorum. Teşkilatlarımız aracılığıyla. Biraz yorucu oluyor. Yaşta elliye dayandı. Yani eskisi gibi benimle ilgili hep şey imajı var. Hani çok genç milletvekili oldu. Hala o gençlikle bana bakıyorlar ama bir yere davet edenler için söyleyeyim. Bazı sağlık sorunları kendini gösterebiliyor. Yaş belli bir yere dayandı. Eskisi kadar kesintisiz çalışmak zorlayabiliyor ama dayanabildiğimiz kadar yapıyoruz.
Batman'la ilgili sorunlarla yakından ilgili olduğunuzu söyledim. Siz yaşadığınız çocukluğunuzun, gençliğinizin geçtiği bu şehirle ilgili hangi eksikleri tespit ediyorsunuz? Yani en büyük problem sizce nerede?
Birkaç konu sayılabilir. En basitinden yapısalına doğru gidelim. Mesela şehir içi trafik büyük bir facia. Anlaşılıyor ki belli bölgelerde imar çok yanlış yapılmış. Rant ve bina metrekare odaklı yapılmış ama şu anda altyapı bunu taşımıyor. Merkezi iktidarın da desteğini alarak trafiği kesinlikle rahatlatmak lazım. Yeni bir çevre yolu belki O S B'nin altından Raman Dağı'nın eteğinden mevcut çevre yolunun dışında yeni bir çevre yoluna ihtiyaç var. Tekstil önemli. Döviz kuruyla enflasyon arasındaki fark döviz kurunun aleyhine olduğu için yani adam on euroya satıyor fakat maliyeti beş eurodan sekiz euroya çıktı. Niye? Kur baskılandığı için işçi giderleri, enerji giderleri, diğer yasal giderler arttığı için sigorta primleri vesaire. Tekstille ilgili olarak çok daha güçlü destek lazım. Çünkü tekstil çalışanların yarısı kadın ve ben onların hayatında nasıl değişiklikler yaşandığına tanık da oldum. Bir dönem kadın intiharlarıyla anılan Batman'da bugün on binlerce kadın çalışanın olup kendi evinin ekmek teknesini, çarkını çevirmesine, bu çarkı çevirirken de ona duyulan saygının artıp onun da bir birey olarak pozisyonunun güçlenmesine çok önem veriyorum. O yüzden tekstil işini mutlaka geliştirmek gerekir. Türkiye'den kaynaklanan sorunlar var. Mısır'a taşınan fabrikalar. İnşallah Sayın Mehmet Şimşek Batman'daki bu tekstilin oynadığı rolü göz önüne alarak önemli adımlar atar diyelim. Yine şehirleşme anlamında bir türlü bitmeyen bir İluh Deresi ıslahı ile İluh Deresi'nden Batıraman teklerine kadar yayılan, işte Çay'dan Petrolkent'e kadar diyelim. Bu mahallelerde ciddi altyapı sorunları var. Yenilenme ihtiyacı var. Tapu sorunu. Yani Batman yeni kurulurken adam yüz dönüm arazisinde elli kişiye beş yüz metre yer vermiş. O elli kişiye beş yüz metre yer verildiğinde tapusu yok. Bugün de tapusu yok. Ama çözülebilir. Ortaya bir siyasi ve bürokratik irade konulursa çözülebilir. Spor ve kültür alanında eksiğimiz, gediğimiz var. Petrospor iki sezondur üst üste Çok başarılı Nasıroğlu ailesine teşekkür ediyoruz. İnşallah bu yıl ve gelecek yılda şampiyon olarak Süper Lig'e çıkar. Tarihi bir gelişme olur. E, Petrolspor'a duyulan ilgi vatandaşın gerek siyasi gündem gerekse ekonomik darboğazdan kaçış olarak Petrolspor'a yöneldiğini gösteriyor. Bir nefes alsınlar yani. Onların da buna hakkı var. Sanat alanında Yavuz Ekinci gibi iyi bir romancımız, Ahmet Güneştekin gibi dünya çapında sanatçımız var. Ama yeni gençlerin yetişmesi için altyapımız iyi mi? Öyle düşünmüyorum. Bugün Batman Petrolspor e, altyapısı farklı branşlarda bin iki yüz gence hizmet veriyor. O kulüp olmasa o bin iki yüz genç ya adli suçların ya siyasi tartışmaların bir parçası olacaklar. Benzer iş biliyorsunuz Ahmet Güneştekin bir at rafineri kurmak istemişti. Olmadı ama bence valimiz, milletvekillerimiz buna tekrar bir el atmalı. Burada bir Ahmet Güneştekin'in projesini gördüm. At rafinerisi kurulursa emin olun çok ciddi bir şekilde sanata ve kültüre yönelen gençler için orası bir fabrika gibi çalışır. Eğitim konusunda iki bin üçte dörtte Türkiye on yedincisiydik. Şu anda yetmişlerdeyiz. Oysa biz biliyoruz ki Batmanlı çocuklara özellikle sayısal alanda fırsat verilirse çok büyük başarılar, Türkiye dereceleri elde ediliyor. Şu anda dünyanın dört bir yanında çalışan Batmanlı gençler var. Üniversitelerde, Google, Amazon gibi büyük şirketlerde eğitim alanında da kaliteyi artıracak ve Batman'ı Türkiye'de on yedinci olduysa bugün demek ki biz ilk onu hedefleyebiliriz. Bu mevzular çözülürse eminim ki Batman bölgenin büyük bir cazibe merkezi olur. Tabii ki uçak sayısı, pahalı uçak biletleri ve benzeri konular da gündelik sorunlar yani.
Bir koleksiyon merakınız varmış sanıyorum. Bu merak nasıl gelişti?
İşte o yedi Haziran'da siyasetten uzaklaşınca bir takım sivil toplum örgütlerine yönelmeyi düşündüm. Ama o yönelimde baktım ki her yer çok politize olmuş. Tesadüf etti. Bir arkadaş dedi ki ya Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül bir galeride sergi gezmeye gelecek. Sen de gel beraber zaman geçiririz. Benim Abdullah Bey'le de ilişkimi biliyor. O gün öyle bir merak oluştu. Hat, tezhip, ebru ağırlıklı. İlk dönem biraz daha vahşi bir şekilde <laughs> ürün satın aldım. Sonra bir kısmını elden çıkarttım. Daha kimliği olan nitelikli bir koleksiyon oluşturdum. Şimdi fena olmayan bir koleksiyonum var. Bir arkadaşla birlikte Ankara'da bir galeri açtık. O galeri hala devam ediyor ama maalesef bu dindar, milliyetçi, muhafazakar kesimin sanat işlerine ilgisi düşük. E, istenen seviyede bir ekonomik döngü de oluşturmadı. Benim şu anda küçük bir tesbih koleksiyonu, orta ölçekte bir hat koleksiyonu, birkaç tane de resim gibi koleksiyonum var diyebiliriz yani.
yirmi iki yıllık siyasi hayatınızda hiç keşkeniz yapmasaydım da olurdu dediğiniz bir şey var mı?
Mutlaka vardı. AK Parti'nin içerisindeyken de süreçlere ilişkin düşüncelerimi hep ifade ettim. Bazen aklıma gelince şey geliyor doğrusu. Bu birinci TOKİ'den sonra ikinci TOKİ'nin Raman Dağı'nın eteğinde yapılması söz konusuydu. O dönem Sendika memur sen aracılığıyla yapılacaktı. Sendikadaki arkadaşlar çok ısrar edince şimdiki Tilmerci'nin arkasındaki yer oldu. Bence yanlış oldu o. Yani orada ciddi bir tarım alanı imara açılmış oldu. Oysa bizim ihtiyacımız olan Batman'ın imarını Batıraman bölgesine doğru kaydırmaktı. Yani ovadaki verimli tarım arazisini değil de dağda nispeten taşlık, metruk arazi sayılabilecek yerlere. Üniversitenin oraya gitmesini o nedenle o zaman destekledim. Ayrıca afet konutlarının ile emekli konutlarının oraya gitmesine katkım oldu. Ama her halükarda <laughs> ikinci TOKİ Tilmerci'nin arkasına gidince o bölge böyle bir imara açılmış oldu. Bazı böyle ufak tefek e, olaylar var ama onları anlatırsam o dönemin aktörleri taraflarıyla ilgili gereksiz yeni bir e, tartışma doğmuş e, olur.
De böyle zaten. Eyvah.
Büyük planda AK Parti'ye girmem, AK Parti'de yaptığım siyaset, AK Parti'den ayrılmam, ara dönem DEVA'ya gelişim. E, bu anlamda öğrendiğim çok şey var. Her gün yeni bir şey öğreniyorum. Hatta espri yapıyorum. Diyorum ki hem iktidarı hem muhalefeti deneyimledi. Ülkede çok az kişide bu tecrübe var ama şimdilik bir işe yaramıyor. Belki yarın bir işe yarar diye. Ama onun dışında böyle çok büyük hayıflanacağımız işler yok. Bir dönem listeler yapıldığında öyle değil böyle olsaydı diyeceğimiz işler olabilir.
Hı.
Bazı bürokratik süreçlerle ilgili olarak işte birçok valimiz, emniyet müdürümüz geçti. Burada herkese büyük bir hükümranlık gösterip sonra meslekten atılan insanlar oldu. Emniyet müdürleri oldu. Acaba onlarla ilgili o dönem daha yanlışa karşı daha sert bir direnç mi gösterseydik filan. Aklımızdan zaman zaman geçiyor ama vicdani açıdan, ahlaki açıdan Batman'a bağlılık ve Batman'ın eğer bir şahsı manevisi varsa her açıdan buna zarar verecek büyük bir yanlışım olduğunu düşünmüyorum doğrusu.
Siyasi hayatınız çok yoğun geçiyor. Programlarınız o kadar dolu dolu ki sizi yakalayabilmek pek mümkün değil doğrusu.
Evet.
Bu kadar yoğunluğun içerisinde ailenize, çocuklarınıza zaman ayırabiliyor musunuz? Eşiniz kızmıyor mu size?
Yani kızıyor ama alıştı bir yönden. Çocuklar da büyüdüler. Bedirhan şimdi yirmi yedi yaşında, üniversiteyi bitirdi, evlendi, işini yapıyor. Rana Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde üçüncü sınıftan dörde geçecek. En küçüğü Ömer benim o iki bin on beş istifa dönemime denk geldi. En çok onunla baba oğul ilişkimiz oldu. O mesela biraz siyasete meraklı ama iki büyük muhtemelen onları zamanında ihmal ettiğim için siyasete karşı çok mesafeliler. Doğru dürüst gündemi bile takip etmezler. Eşim de valla evin alışverişinden, misafirinden, seyahatlerinden her yönüyle alakadar oluyor. Bir tek öğrenmemekte ısrar ediyor. Bankacılık işlemlerini. <laughs> Onları hala bana yaptırıyor. Şuraya şunu gönder, buraya bunu gönder diye. Ama geri kalan işleri sağ olsun derleyip toparlıyor. Zaten arkada Böyle bir aile düzeni hem evin eksiklerini gözeten, çocukların eğitimiyle ilgilenen hem de size zaman kazandıran bir düzen olmazsa iki şey olur.
Hı hı.
Ya siyaseti tam yapamazsınız ya da siyaseti yaparken bedel ödersiniz. O bedel de çocuklarınızı kaybetmek olur. Birçok siyasetçinin çocuğunun gerek eğitim, sosyal hayat, yer yer madde bağımlılığı gibi çok ciddi sorunlara duçar kaldığını görüyoruz. Çok şükür eşimden gelen destekle o alanlarda bir sorun yaşamamışız gibi gözüküyor.
Evet. Başarınızın arkasında eşinizin olduğunu söyleyebiliriz o vakit, değil mi?
Tabii tabii rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii ailenin bütün önemli, yani siz çekirdek ailenizden sonra geniş ailenizden destek almadan bir siyaset yürütmeniz çok zor. Mesela iki bin yedi seçimlerinde tamamı Batman'ın belki yarısını kapı kapı gezerek bir kampanyanın parçası olmuştular.
Gezmek.
Hatta o dönem S K M Başkanı arkadaş ya ben sizin aile kadar düzenli bu işe angaje olan bir siyasetçi ailesi görmedim demişti.
<chuckles>
Onu aşalım. Diğer amca çocuklarımız, diğer akrabalarımız o desteği hissetmek hem sizi toplum nezdinde daha itibarlı kılıyor hem de sizde büyük bir psikolojik rahatlık ve özgüven sağlıyor. O yüzden küçüğünden büyüğüne aile ağacında en yakınından en uzağına kadar bütün akrabalarımıza ve tabii ki sürece destek olan dostlarımıza, arkadaşlarımıza bir minnet borçluyuz. Yani bir başarı tarafı varsa bu her birinin değişik dönemde yaptığı katkılarla ortaya çıkan bir başarı.
Evet, teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum size. Hem Kadraj Dergisi'ni böyle siyasetin sıcak gündeminin dışında bir yayıncılık başarılar diliyorum. Merakla da her sayısını e, takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ayrıca düzenli yazı yazdığınız Sonsöz Gazetesi, Ercan Bey ve diğer çalışma arkadaşları bizim için çok kıymetli.
Hı hı.
Batman'da Merkez İlçe Başkanlığı olduğum günden bugüne kadar her aşamada kuvvetli desteğini hep hissettirdi. Mersin'e gittiğimde DEM Parti'den AK Parti'ye kadar, pazar satıcısından holding sahibine kadar bütün hemşehrilerimiz büyük bir sahiplenme yaptı. Dolayısıyla evet biz bir ürün ortaya koyuyoruz ama bu ürünün sahiplenilmesi, örgüsü, inşa edilmesi, kamuoyuna mal olmasında böyle çok yönlü ve çok faktörlü birçok insana karşı bir minnet duygumuz var. Belki de o aradaki sorulardan biri, yani bütün bunlara nasıl yetişiyorsunuz?
Evet, duygusu ve vefa, evet.
İşte bir borç ödeme hissiyle belki motive olup daha çok zaman ayırıyoruz denilebilir.